Bugün İslam düşüncesindeki tevhid, yani Allah'ın mutlak birliği fikrine dair bir özetimiz var. Bu felsefe aslında çok kilit bir soru soruyor. Eğer sadece Allah varsa, o zaman bu gördüğümüz evren ve içindekiler de ne? İşte bu bakış açısı, varlığın doğasını bambaşka bir şekilde ele alıyor. Gelin, üç ana fikir üzerinden gidelim. Birincisi şu: mutlak varlık yalnızca ve yalnızca Allah'tır. Peki bu ne demek? Şu demek ki Allah'tan başka hiçbir şeyin kendi başına bağımsız bir varlığı yok aslında. Gerçek anlamda var olan sadece O. İkincisi, ve burası gerçekten zihin açıcı, alem ilahi bir hayal gibidir. Şöyle düşünelim, zihninizde bir köy canlandırdığınızda o köy ve içindeki her şey sadece sizin hayalinizde var olur, değil mi? İşte bütün evrende Allah'ın sonsuz ilminde beliren bir yansıma, bir ilmi suret gibi düşünülüyor. Bu yaratılmışlar yok demek değil tabii. Sadece onların varlığının Allah'ın mutlak varlığı yanında göreceli olduğunu söylüyor. Ve son olarak, peki bu fikir kutsal metinlerle nasıl örtüşüyor? Şöyle ki, Kur'an'daki bazı ayetlerin doğrudan akla ve mantığa hitap ettiği söylenir. Bazıları ise daha derin, sezgisel bir anlayış gerektirir, yani kalp sahiplerine seslenir. İşte bu iki seviyeyi karıştırmamak, her ifadeyi kendi yerinde anlamak çok önemli. Kısacası bu perspektif, evreni tek ve mutlak hakikat olan Allah'ın sonsuz ilminde beliren bir yansıma olarak görüyor.